Herkese merhaba. Bugün sizlere Fenerbahçe'ye yapılan savunma eleştirisine eleştiri yapacağız. Kimi televizyon yorumcuları ve YouTube'daki spor programları yorumcuları çıkmış diyor ki Fenerbahçe'nin savunmasını halletmesi gerekiyor. Yani düzeltmesi gerekiyor diyorlar. Tabii ki de bunu gündemdeki Fenerbahçe Karagümrük maçına dayanarak söylüyorlar. Çünkü Fenerbahçe o maçta 4 gol yedi. Ama hiç kimse demiyor Fenerbahçe 7 maçta gitti 6 gol yedi sadece diye. Evet, belki de Fenerbahçe gibi büyük takımlar maç başı bir gol yememesi gerekiyor. Ama herkes biliyor ki Jesus'un felsefesi bu. Oyun felsefesi bu. Adam kendisi söylüyor. Ben yiyeceğim ama yediğimden fazla atacağım. Adam Benfica'ya kariyerinde maç başına bir gol yiyip maç başına 2,5 gol atıyordu. Fenerbahçe'deki bu gol ortalaması sürpriz değil ki. Hem attığı hem yediği. İyi ki Fenerbahçe Karagümrük maçında 4 tane gol yedi. Hemen eleştirelim. Yok böyle bir şey. Fenerbahçe ondan önce lig maçlarında 2 ya da 3 olması lazım. Tam olarak hatırlamıyorum. Gol yemedi. Fenerbahçe ondan önce 7 maçta 6 gol yediğinde zaten 3'ünü ilk maçta Ümraniye'den yemişti. Yani kalan 6 maçta sadece 3 gol yedi. Evet, Karagümrük maçı özelinde Szalai'ye yapılan, genel olarak defans hattına ve Altay'a yapılan eleştiriler doğru. Ama onu o maç özelinde yapmanız gerekiyor. Bunu genele yayamazsınız. Altay'ın genel olarak performansına bakarsanız bu sene evet iyi başlamadı. Ama geçmişine bakarsanız Altay'ı kötüleyemezsiniz. Altay çok potansiyelli ve çok yetenekli bir kaleci. Altay'ın arkasında başka kaleci olmamasının verdiği rahatlıkla Altay muhtemelen psikolojik olarak rahat hissediyor ve hiç konsantre olmuyor. Veya Fenerbahçe'nin yollarını ayırdığı kaleci antrenörü Kraft kadar yeni kaleci antrenörü katkı veremiyor. Tabii ki de Altay'ı eleştirmemiz gerekiyor. Ancak Altay'ı yere vurmamamız gerekiyor. Fenerbahçe'nin maçlarını çok kurtardı geçmişte. Evet, bu sene Fenerbahçe'nin bunlara yine ihtiyacı var. Karagümrük maçında olduğu gibi. Ancak Altay'a yapılan eleştirileri bir yere kadar doğru buluyorum. Ama Szalai'ye ve defans hattına yapılan eleştiriler hiç adil değil. Çünkü Fenerbahçe Jorge Jesus'un bu zamana kadar yakaladığı, kariyerinde yakaladığı gol ortalamasına bakarsak Fenerbahçe maç başı bir gol yiyordu. Fenerbahçe'nin bu seneki gol ortalamasına bakarsak Fenerbahçe maç başı yarım gol kadar yiyor. Eğer ki Ümraniye ve Karagümrük maçlarını çıkarırsak, çünkü onlar çok ekstrem durumlardı. Yani Fenerbahçe Ümraniye'den 3, Karagümrük'ten 4 tane yedi, zaten 7 gol yapıyor. Ama gerisine bakarsak Fenerbahçe bir maçta en fazla bir gol yedi Rennes maçı dışında. Onun dışında Fenerbahçe gol de yemedi çoğunlukla. O yüzden televizyon yorumcuların, özellikle malum kanalın yorumcuların yaptığı yorumlar çok acımasızca.
Yani sırf yorum olsun diye, sırf gündem yaratmak için yorum yapılmaması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.